Her titreşimin bir sesi olduğunu anımsıyorum. Bir bebek gözlerini ışığa açtığında tüm gücüyle bağırır. Sesiyle doğaya imzasını atar. Dünyanın işaretler ve ifadeler üzerine döndüğünü içselleştiriyorum. Çıkardığım seslerin kendimi ifade edebilmemin ve hayatta ben de varım demenin en güzel yolu olduğunu artık biliyorum. Yaşam amacımı ifade ediyorum. Tabiat anayla bağımı kuvvetlendiriyorum. Varlığımı, etkimi, kimliğimi sesimle onaylıyorum. Bu hayatta kendimi bulma serüvenim için gelen beni kucaklıyorum. Artık kendim olmaya cesaretim var. Kalemimle ya da dilimle ben olmayı seçiyorum. Kendime güvendikçe daha rahat ve basit iletişim kurabiliyorum. Kullandığım sözcükler gücünü ve akışını duygularımdan alıyor. Sözcükler artık iki dudağımın arasında en muhteşem haliyle kolayca akıyor. Bilinmeyende kendimi ne kadar kaybolmuş hissedersem, bilinende o kadar güven doluyum. Bilineni ve bilinmeyeni tayin eden benim. İçsel rehberliğim her şeyin mümkün olduğunu söylüyor. Yaşarken kötü olduğunu düşündüğüm deneyimlerin geçici olduğunu hatırlıyorum. Sadece kendimi ifade etmem ve korktuklarımı tanımlamam yeterli. Tüm çekincelerime, endişelerime, kendime koyduğum bariyerlere bir isim vermeye ve onlarla yüzleşmeye cesaretim var. Özgüvenin, cesaretin, yaratımın en güzel kanıtıyım. Bugüne dek çevrenin verdiği ve üzerinde benim eklediğim tanımları değiştirebilirim. Değişmeye ve değiştikçe daha iyiye doğru gitmeye izin veriyorum.